Rüyada altın yüzük bulmak, rüyayı gören kişi için hayırlı bir işe girmeye, arzu ettiği her şeyin gerçekleşeceğine, umutlarının boşa çıkamayacağına, dileklerinin bir bir gerçek olacağına yorumlanıyor. Rüyada altın yüzük bulduğunu görmek bazı ilimler için kısa sürecek olan sıkıntıya ya da kedere de yorumlanır. Rüyada altın yüzük görmek. Rüyada altın yüzük görmek, rüyayı gören kişinin hayatında her şeyin çok güzel olacağına, mutlu ve huzurlu bir yaşam geçireceğine, dileklerinin gerçekleşeceğine, huzurlu bir yuva kuracağına delalet eder. Rüyada altın yüzük görmek rüya sahibinin hem maddi anlamda hem de manevi anlamda olumlu gelişmeler yaşayacağına delalet eder. Rüya sahibinin kazancı artarken aynı zamanda da mutluluğu da artacak olarak yorumlanıyor. Rüyada altın yüzük kaybetmek. Rüyada altın yüzük kaybetmek, rüyayı gören kişinin varlıktan darlığa düşeceğine, zor bir durumda ise bunun bir süre daha devam edeceğine, maddi anlamda yaşayacağı zorluk sebebiyle istediği şeyleri gerçekleştiremeyeceğine delalettir. Rüyada altın yüzük kaybetmek genel olarak sıkıntılı bir dönem yaşamaya tabir olunur. Rüyada altın yüzük taktığını görmek. Rüyada altın yüzük taktığını görmek, rüyayı gören kişinin hayatında bazı yeniliklerin olacağına, bu yenilikler ile bazı gelişmelerin yaşanacağına delalet eder. Rüyayı gören kişinin iş yaşamında ve özel hayatında bazı kararlar alması gerekeceğine, alacağı kararlarda isabetli karar vererek oldukça güzel adımlar atacağına yorumlanır. Rüyada altın yüzük kırıldığını görmek. Rüyada altın yüzüğün kırıldığını görmek, rüya sahibinin bazı engeller ile karşılaşacağına, aksilikler yaşayacağına delalet eder.